Yapı yoğunluğu olan bölgeleri çekiyoruz. Sağdaki 2022, soldaki de 2023.
Çanakkale Tarihi Alan dünyanın en iyi korunmuş savaş alanı ve dünyanın en büyük açık hava müzesi olma yolunda ilerliyor. Ve her geçen gün, her geçen yıl artan bir ziyaretçi yoğunluğumuz var. Hem ülke içerisinden hem ülke dışından çok önemli sayıda bir ziyaretçi yoğunluğu yaşıyoruz. 2023 yılındaki ortalama rakamlara baktığımızda 4 milyon civarında insan Çanakkale Tarihi Alanı ziyaret etmiş durumda. Biz inşallah önümüzdeki yıllarda bu ziyaretçilerin daha da artacağını düşünüyoruz. Bu sebeple biz de Tarihi Alan Başkanlığı olarak teknolojinin bütün imkanlarından faydalanarak Çanakkale Tarihi Alanı daha iyi yönetmek istiyoruz ve daha iyi korumak istiyoruz. Bu nedenle şu anda Tarihi Alan Başkanlığı olarak uydu sistemlerinden faydalanıyoruz ve tarihi alanı karış karış santimetre karesinin her tarafını uydudan görüntüleyebiliyoruz. Bunun sebebi Çanakkale tarihi alanı daha iyi yönetmek, daha çok bilgi sahibi olmak ve daha iyi bir ziyaret etme imkanı gelen ziyaretçiye sağlamak. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi tabii ki güvenlik ve kaçak yapılaşma. Biz Çanakkale tarihi alanını göz bebeğimiz gibi koruyoruz tabiri caizse. Çünkü burası Türkiye'nin kalbi ve burası atalarımızdan, o büyük kahramanlarımızdan bize miras kalmış çok önemli ve müstesna topraklar. Bir defa Tarihi Alan Başkanlığı olarak buradaki kaçak yapılaşmaya asla göz yummayacağız ve asla izin vermeyeceğiz ve burayı çok iyi korunmuş ve geliştirilmiş olarak gelecek kuşaklara aktaracağız. Zaten biliyorsunuz tarihi alanda yapılaşma çok sınırlı ve belli bir düzen içerisinde olması gerekiyor. Biz yapmış olduğumuz çalışmalarda bu kaçak yapılaşmaya göz yummuyoruz. Artık denetimlerimizi manuel değil, uydudan yapabiliyoruz. Yani her kim en ufak bir değişiklik yapmışsa, bir kaçak inşaat yapmışsa biz bunu çok kısa bir zaman içerisinde anlık takip edip gerekli müdahaleyi yapıyoruz ve bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz.
İnşaat var bunlar.
Biz Çanakkale'deki tarihi alandaki ziyaretçi konforunu arttırmak için bundan sonra çalışmaya devam edeceğiz. Örneğin dronlarımız var, hava araçlarımız var. Bununla alakalı hem güvenlik açısından, hem ulaşım açısından, hem yangına müdahale açısından hem de gelen ziyaretçiyi yönlendirme açısından biz teknolojinin bütün imkanlarından faydalanıyoruz. Ve Çanakkale Tarihi Alan Başkanlığı olarak da Çanakkale Tarihi Alanı teknolojinin en üst düzeyde kullanıldığı ve ziyaretçi konforunun yaşandığı bir bölge haline getirmek istiyoruz. Çünkü tekrar ediyorum ve unutmayalım ki Çanakkale Tarihi Alan dünyanın en büyük açık hava müzesi ve dünyanın en iyi korunmuş savaş alanı. Burada büyük hatıralar var. Burada şehitlerimizin hatıraları var. Gazilerimizin hatıraları var. Bu topraklarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hatıraları var, ayak izleri var. Burası Türk milletinin göz bebeği ve kalbi. Biz de Tarihi Alan Başkanlığı olarak bu müstesna toprakları göz bebeğimiz gibi koruyoruz ve korumaya devam edeceğiz.
Başkanım, Zühtü Bey mi bölgeden? Zühtü Bey mi bölgeden?